K T V'den günün özetiyle karşınızdayız. İşkur İl Müdürü Ayşe Ak, İşgücü Uyum Programı kapsamında Kayseri'de Milli Eğitim Müdürlüklerinde iki bin kırk kişinin istihdam edildiğini belirtti. Kayseri'nin Cırgalan Mahallesi'nde yıllardır ata tohumuyla üretilen coğrafi işaret belgeli Cırgalan biberi, yurt içi piyasanın yanı sıra gurbetçiler ve kargo aracılığıyla yurt dışına da gönderiliyor. Kayseri Büyükşehir Belediyesi iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılında on bir bin dokuz yüz otuz yedi öğrenciye on bir milyon dört yüz on altı bin iki yüz elli lira değerinde kırtasiye yardımı yaptı. Kayseri'de çalıştığı fabrikada kazanın patlaması sonucu vücudunda ağır yanıklar oluşan işçi Adil Tosun yaşadığı dehşeti anlattı. Tosun patlamadan sonra bir şey göremediğini ve nefes alamadığını belirtti. Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu Osmanlı Mahallesi'nde civar mahallelerde bulunan gençlerin de istifade etmesi amacıyla tasarladıkları Gençlik Merkezi ve Akıl Küpü Kütüphanesi'nin yapımında sona yaklaşıldığını belirtti. Yahyalı'da çiftçilere ve mahalle muhtarlarına yönelik tarımsal üretim planlanması ve yeni destekleme modellerine ilişkin bilgilendirme toplantısı düzenlendi. AK Parti Kayseri Milletvekili Ayşe Böhürler, Talas Belediyesi ve Kayseri Üniversitesi işbirliğiyle hayata geçirilen Talas Restorasyon Eğitim Merkezi'nin çok kıymetli olduğunu belirtti. Detaylar ve daha fazlası için saat yirmide ana haber bültenimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.